Evet, şimdi bir Ilgaz, muhabirimiz Ilgaz'ın yanında Malatya'da İsmet var. Annesi Nurhayat Hanım da yanlarında. Onlara da bir selam vereyim. Merhaba İsmet, merhaba Nurhayat Hanım.
Merhaba Serap Hanım. Merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım, iyi yayınlar. Merhaba.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Nurhayat Hanım.
Şey değil, şey değil.
İsmet, hissiyatın nedir bu konuyla ilgili? Birazdan sonuçları açıklayacağız. İlk geldiğin günkü düşünce ve duygular içinde misin hala?
Evet abla. Yok, şu an abla 1-0 önündeyim ya. Boşandığıma şükür kurtuldum. Bir de çocuklarımın DNA testini öğrenirsem, bir de benden olduğunu inanın ki anlarsam, bu benim hayatta en büyük başarım olacak. Ve ayrıyeten de abla dün belki sinirimden, öfkemden kendimi anlatamadım size. Ben bazı şeylere değinmek istiyorum.
Hı.
Sadece ben konuştuktan sonra abla Gizem'e sorabilir misiniz? Ama beni şu an dinleyin.
Tamam.
Ben o mesaj konusuna şu şekilde oldu abla. Gizem aradım, telefonlarımı engelledim, meşgul attı, Başak'ın eline verdi, bilmem ne etti. Ben o mesajları Gizem'e attım ki ne? Başak okusun Gizem'e söylesin diye. Yoksa ben art niyetle de o mesajları atmadım kesinlikle abla. Zaten dün de öbür günde hep konuştuğum yayınlarda da açık açık söyledim.
Dur dur, sana da atıyor sonuçta.
Ben pişman mıyım? Pişmanım dedim abla. Başka da benim hiçbir hatam yoktur. Araştırın abla. Eğer benim tek bir mesaj hakkım varsa onları da araştırın. Kaynımın, kayınbabamın, baldızın, Başak'ın, 5. Asliye Malatya'da araştırın abla. Onlar ceza da aldı. Hem mesaj konusu önemli değil abla. Önemli olan en büyük bana hatası ne oldu biliyor musunuz abla? Allah kimsenin başına vermesin. Devamlı konuştuğum gibi soruyorum. Benim 3 çocuklu hanımım resmi nikahımın altında gidip bir başkasından oluyor. Bu bana en büyük tahrik edici suçtur. Ben kaldıramadım ya. Ben ölümlerden döndüm. Ben aç kaldım. Ben sokaklarda yattım. Annem babama Allah razı olsun, onlar elimden tuttu abla ya. Sizin sayenize inşallah abla çocuklarım benden olup olmadığını öğreneceğim. Çocuklarım benimse zaten bakacağım. Ölene kadar ben onların arkasındayım abla. Bu kadar abla.
Peki İsmet, buraya ilk geldiğinde üçüyle ilgili de benim değil zaten dedin, Tuvana yoktu bile ikinciye. Şimdi şöyle seyircilerimize bir hatırlatayım.
Evet.
İsmet bizim programımıza başvurup geldiğinde burada onu ilk dinlediğimizde bize söylediği şuydu. 2011 yılında biz Gizem'le evlendik. Bir haftalık evliydik. Gizem evden kaçtı. Sevgilisinin yanında bulundu. Fakat ben onu çok sevdiğim için olayı kabullendim. Sonra birinci çocuk Mehmet Ali dünyaya geldi ki bugün 8 yaşında.
Mehmet Ali dünyaya geldi. Ve ben ilk baştan itibaren de onun da benim çocuğum olmadığını şüphesine kapıldım. Hiç içimde sinmedi çocuğa dedi. Biz söylediklerini anlatıyorum. Sonra dedi ikinci çocuğumuza hamileyken, yani Mithat bugün 7 yaşında olan Mithat'a hamileyken evi terk etti ve gitti dedi.
Evet.
Bana dedi bir haftalık mı neyse işte hamileyim dedi ve gitti dedi, ya da 2-3 aylık.
Evet.
O zaman dedi ben yine dedi çok şüphelendim ve hiç içime sinmedi, bu çocuğa karşı da hiçbir şey hissetmedim. Dolayısıyla dedi Mithat da benim çocuğum olmadığını düşünüyorum dedi. Hele hele Tuana dedi katiyen benim çocuğum değil. Çünkü dedi ikinci çocuğuna hamileyken gitti dedi. Tuana da benim nüfusuma kayıtlı ve fakat ben daha sonra dedi geçtiğimiz aylarda bir bebek daha benim üzerime yazılmış Berkcan isminde. Zaten o çocuk benden kat'a olamaz, asla olamaz. Çünkü hayatında başka birisi var dedi. Ama asıl olarak bence burada İsmet şu üç çocuğu da reddetti. Sevgili seyirciler, yani şu üç çocuğu da reddetti. Reddetti derken kendisinin olamayacağını çok yüksek ihtimalle dile getirdi.
Hatta şunu da ekledi, dedi ki genellikle hep annesinin evindeydi. Ben doğru düzgün görmüyordum. Zaten çocukları da orada dünyaya getirdi gibi böyle teyit eder, üstüne basa basa şeyler söyledi.
Evet, özellikle yani Mithat'ı ve Tuvana'yı.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi Gizem, sen bu suçlamalar üzerine kalktın geldin
Evet.
Evet.
ve hep şunun üzerinde durdun. Hayır, bu üç çocuk da İsmet'in çocuğu, doğru mu?
Evet. Evet.
İsmet'in sadece Berkcan tabii ki Süleyman'ın çocuğu.
Evet.
Çünkü son 1,5 yıldır berabersiniz. Fakat boşandığını öğrenemediği ya da nüfusa kayıt olmadığı için de mecbur kaldık İsmet'in üzerine.
Evet.
Sen diyorsun ki bu üç çocuk İsmet'in çocuğu.
Evet.
Peki İsmet, sen ne diyorsun? Hala ilk geldiğin gündeki gibi üçünden de ben şüphe duyuyorum, onlar benim olamaz diyor musun hala bu noktada?
Evet, evet, ben lafımın arkasındayım abla.
Ha, arkasındasın.
Bir saniye abla. Düşünün, sizin hanımınız gidiyor bir başkasına kaçıyor, bilmem kötü şeyler yapıyor. Ha ben demiyorum bak çocuklar benden değil demiyorum ama eşimin bana ettiğine karşılık, o kötülüklere karşılık ben çocuklarımda tabii ki de şüphelenmekte haklıyım. Bunu kim olsa benim yerimde aynısını yapar. Ben o yüzden sesimi oralara duyurmaya geldim, temizlenmeye geldim abla. Çok şükür o da sizin sayenize bugün açıklanacak abla.
Peki İsmet, burada bence senin yaptığın ya bir tarih hatası var ya hafızanla ilgili bir sorun. Çünkü çok önemli bir ayrıntı var. Sen diyorsun ki ikinci çocuğa, yani Mithat'a hamileyken gitti.
Evet abla.
Dolayısıyla onu da annesinin yanında doğurdu.
Yani onunla ilgili de şüphelerim var ama
Evet, İzmir'de doğurdu abla, bakın.
ha ikinci çocuğuna ve dedin ki Tuvana'yı da zaten sonra dünyaya getirdi.
İzmir Buca'da.
Onun da benimle hiçbir alakası yok. Burada görmen önemli değil.
Hiç görmedim.
Burada senin ya bir tarihle ilgili problemin var ya da hafıza gerçekten hatırlamıyorsun. Çünkü
Olabilir abla. Belki yaşadıklarım bana o sıkıntılarda ne yaptığımı.
bu unutulacak bir şey değil.
Ay yok böyle bir şey ya.
Gizem diyor ki iki çocuk da evdeydi. Ben üçüncü çocuğuma hamileyken gittim evden. Bu unutulacak. İki tane oğlan çocuğu.
Hayır, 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 hayır. Hayır ablam. Ben ne yaşadıysam, ne yediysem hepsini bilen bir insanım çok şükür. Ben ikinci çocukta Gizem benim yanımda değildi. Nasıl yanımda değildi? İzmir Buca'da doğurdu.
Üçüncü çocuktan.
Sadece o zaman beni aradı, dedi ki ne?
Ama İsmet Bey iyi düşün, bu yaşadığın acılardan kafan karışmış olmasın.
Ben dedi hastanede doğum yaptım. Buyur hocam.
Ya.
Ya bu kadar farklı şeyler söyleyemezsiniz Gizem Hanım'la ikiniz çünkü. Biriniz yalan söylüyor demektir bu.
Nasıl?
İsmet.
Hayır İsmet, şunu söyleyeceğim. Sen hala şunda mı ısrar ediyorsun? Hayır, Gizem ikinci çocuğa hamileyken gitti diyorsun hala, öyle mi?
Gizem İzmir'de doğurdu. Serap Hanım.
Ben nerede doğurduğunu sormuyorum.
Heh.
Sizin ayrılığınızda ikinci bebeğe mi hamileydi?
Evet, ikinci çocukta gitti. Evet.
Peki, şimdi biz bu arada seyircilerimize de tabii ki sorduk ve sosyal medya üzerinden sevgili seyirciler siz oyladınız.
Evet abla.
Biz dedik ki bu dosyada, bu hikayede Gizem'i mi haklı buluyorsunuz, İsmet'i mi haklı buluyorsunuz? Sizin oyladığınız bu şeyin anketin sonuçları geliyor şimdi ekrana. Evet, şu anda da duruyor. %60 Gizem'i haklı buluyorlar. Seyirciler, izleyenler şu anda girip bakabilirlerdi. Halen duruyor Gerçeğin Peşinde TV'de. İsmet'i de %40 bu konuda haklı buluyorlar. Ama asıl bilim konuşacak tabii ki de. Şimdi o hala ikinci bebeğe hamileydi diyor gittiğinde.
Evet, ben üçüncü çocuğa hamileyim.
Sen üçüncü çocuğa hamileydim diyorsun. Başak üçüncü çocuğa, yani Tuvana'ya hamileydi diyorsun.
Kesin ben de biliyorum. Evet, üçüncü çocuğa hamileydi eminim. Tabii ki de eminim.
Peki şimdi Anılcığım rica edeyim, alalım DNA sonuçlarını. Size temin ediyorum, asla ve asla sonucu bilmiyorum. Böyle konularda baştan da bilmek istemiyorum. Teşekkür ederim. Şimdi efendim şöyle yapalım. Berkcan'la başlamak istiyorum. Sebebine gelince, çünkü Berkcan zaten 1,5 yıldır beraber oldukları için ve aslında geçtiğimiz Nisan'da boşanmışlar ama evet boşanmadan hala nikahlıyken dünyaya getirilmiş bir bebek. Ve ne yazık ki İsmet'in üzerine kayıtlı bir bebek. Ama Süleyman da DNA örneği vermişti. Şimdi dördüncü bebekten başlayalım. Berkcan'ın babası kim diyelim ve yanına yazacağız. Şimdi Süleyman Totu adlı kişinin Gizem İçöz adlı anneden olma, Berkcan İçöz adlı çocuğun %99.9 biyolojik babası olduğu kanaatini bildirir ekspertiz raporudur. Evet. Yani Berkcan'ın babası Süleyman. Süleyman niye bir rahatladın? Bir şüphen mi vardı?
Yok. Herkes duysun diye şey yaptım.
Ailesinin bilmesini istiyordu ya, o yüzden.
Şüphelendiler diye.
Annesine karşı.
Benim ailem şüphelendi.
Evet.
Duyun buradan. Görün.
Annesini de telefona bağlayalım bu arada Süleyman'ın. Onlar da kendi torunlarından, bu torun
Olamaz dediler. 10 gün içinde çocuk mu belli olur dediler. Ben dedim belli oluyor dedim. Testte belli oluyor dedim. İnanmadılar.
gerçekten.
Vallahi inanmadılar.
Evet.
Onlar bile şüphe duyuyorlarmış anne babası düşün.
Heh.
Şimdi tabii bir de tanımadan, bilmeden, bu olayları duymadan önce bile şüphe duymaları, niye şüphe duyuyorlar?
Görün.
3 tane çocuğum olduğu için.
Aynen. Aynen.
Üç çocuk olduğu için öncesinde, ama resmi nikahlı bir evlilikten üç çocuk yani, hani oradan buradan değil inşallah, bilmiyoruz şimdi bakacağız da.
Tabii. Tabii.
Şimdi Berkcan'ın Süleyman'ın çocuğu olduğu, Gizem'le ortak çocukları olduğu netleşti. Ama şurada tabii ki de can yakan konu şu: Berkcan İsmet'in nüfusuna kayıtlı ve İçöz müydü? İçöz soyadını taşıyor maalesef. Bu da işte yetişkinlerin ileriyi düşünmeden, bu işin sonu nereye varır demeden çocuk yapmalarından
Ama şöyle, tabii
Bizim hatamız buydu, doğru.
kaynaklı.
kesinlikle ya katılıyorum ona. Ama Gizem'le Süleyman olayında bunlar zaten İsmet'le Gizem 2019'un Aralık ayında boşanmışlar. O boşanmadan sonra boşandık diye bir rehavete
Evet.
Rahatlık.
kapılıp ondan sonra birliktelik yaşamaya
Aynen.
Evet.
başlamışlar.
Aynen aynen.
O doğru, evet.
Yani arada geçen 2 sene dosyanın üst mahkemede geçirdiği süre, yani aslında boşanmışlar. Sadece karar kesinleşmemiş, nüfusta değişiklik yapılmamış. Ona o rehavetle hareket etmiş.
Yani bizim avukatın suçundan dolayı biz bu hale geldik.
Avukat demeyelim de yani sonuçta bir rehavet var.
Şu anda sen de annene babana karşı bu konuda bir rahatlama geldi sana, doğru mu?
Öyle.
Ama bunun bir çözümü var.
Var, çok, var. Tabii kesinlikle var.
Olacak yani, bu bir çözülecek bu olay.
Evet var. Tabii.
Yani İsmet de o gün, İsmet, şimdi Berkcan'ın babası Süleyman çıktı. Zaten de şüphe götürmüyordu neredeyse ama.
Beni dinleyeceksiniz. Ben şu an tehdit etmiyorum. Kimseye de bir hırçınım yoktur.
Ha.
Bana o gün ben YouTube'dan izledim. Süleyman bana mecbur vereceksin diye ses çıkardı. Ben sana çocuk mocuk vermiyorum. Elinden geleni yap Süleyman. Herkes de beni duysun. Madem sen bana reklamlara girişsin dedin.
Hukuk neyse.
Sana çocuk yok. Yoluna bak.
Ya yapma İsmet, böyle
Tamam.
Yok vermem.
İsmet.
İsmet ya.
Asla vermeyeceğim.
Sus tamam.
durup durup karar
Vermiyorum. Bak
İsmet çocuk
değiştiriyorsun.
Serap Hanım.
senin değil. İsmet.
Senin değil, çocuk üzerinden oyun
Masum, masum.
Yani bir eşyadan
oynama.
Bitti, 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 bitti.
bahsediyormuş gibi bahsetme.
İstiyse millet beni kötü bilsin. Çocuk vermiyorum.
İsmet, cezaevine girmezsen eğer alabilirsen alırsın.
Bitti. Ne etmesem?
Cezaevine girmezsen, sürünmezsen alırsın.
Ben çok şükür cezaevine girecek bir namussuzluk bir şey etmedim ki ne cezaevine
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Yani başkasının çocuğunu kendi çocuğun gibi almak da bence suçtur.
gireyim.
Çünkü bir de bu yayınlarla bak ben sana
Neden suç abla? Neden suç? Onlar bana bu üstüme geçirirken suç değil de ben çocuğu alırsam mı suç abla?
şimdi İsmet,
Şimdiki taraflı yargılayın abla. Tek taraflı yargılama olmaz bu işleri.
sen İsmet bir anda değişiyor. İsmet çift
He. Yok abla, niye
Evet,
kişilikli.
değişeyim ya?
öyle.
Çift kişilikli gibi bir şeysin sen. Biraz önce gayet masum şey, geçen gün burada ben senin gibi yapmam, çocuğunu veririm vesaire dedi.
Tamam da ablam. Bak bak. He.
Şimdi birdenbire
YouTube'u bir izleyin ya. YouTube'u bir izle, bana demiş ki ne reklamlara mı giriyorsun? Ya ben reklamlara...
yani ne demişse demiş.
He.
İsmet, bu program aynı zamanda ihbar niteliğinde bir programdır. Her konuda mahkemeye delil olarak sunulur. Bu programda DNA sonucu açıklandı.
Evet abla.
Bu programda Berkcan'ın babasının Süleyman olduğu açıklandı.
Evet abla.
Bu da mahkemede bir delildir.
Tamam, tamam ablam. Tamam.
Elimizde de kapı gibi DNA testi var.
Tamam.
Yani böyle saçma sapan şeylere girme, rica ediyorum senden.
E peki ben açmazsam ne yapacaksınız abla?
Ne diyor?
Ben dava açmazsam diyeyim, onlar benden çocuk mu alacak?
Sen şimdi asıl onu bırak da sen kendi çocukların mı değil mi onları merak etmiyor musun?
Heh.
Ama çok riskli bir durum.
Ediyorum, ediyorum. Onun
Yani berbat
Çok.
açıklamasını dört gözle bekliyorum.
bir durum. Yani gerçekten çocuk için berbat bir durum.
Açıklasanız abla.
Diyor ya ben çıkartmazsam nüfusundan. Çünkü Süleyman'ın dava açabilmesi için önce İsmet'in nüfusundan çıkartması gerekir. Önce bir dava açması gerekir. Ama İsmet de diyor ki kozlar benim elimde. Ben açmayacağım bu davayı diyor.
Ama bu şekilde konuştuğu için, çocuğun üzerinde tehdit
Peki o zaman şöyle yapalım.
Öyle diyor.
olduğu için.
Şöyle yapalım. O zaman
Tamam, çocuklarımı ver, çocuğunu vereceğim. Anlaşmaya gidelim.
hayır.
Bak.
Hani senin çocuğun değildi?
Ha, komik.
Bir saniye bak. DNA sonucu çocuklarım çıkarsa çocuklarımı ver, yoluna git. Ben de senin çocuğunu vereceğim. 2 2 4. Var mı ötesi?
Biz alacağız senden.
Yok canım, böyle bir pazarlık, böyle bir takas mı olur Allah aşkına ya?
Sen çocuğa karşılık çocuk mu veriyorsun be?
Ben bir insanın yanında. Benim 3 yaşındaki çocuğum var.
Böyle pazar... İsmet.
Nasıl el adamının yanına bırakayım ben kızı?
İsmet benim sabrımı taşırıyorsun artık. Böyle saçma sapan şey çocukları pazarlık konusu yapmak neyin nesi?
Abla pazarlık değil ya, ben el adamının yanında çocuğumu nasıl yetiştireyim ya?
O zaman sen de nafaka öde o çocuğa o zaman, tamam mı?
Bana nafaka verildi ama
Tamam ödeyeceğim.
Tamam.
Üstümde kalsın
2019'dan beri
Tamam.
ödeyeceğim.
vermiyor nafakamı.
He, ödeyeceğim.
Berkcan'la ilgili de o
Ben de
Üzerime
zaman nafaka
şikayetçi
da nafaka
ödesin.
olacağım.
ödeyeceğim. He.
Tamam. Berkcan'la ilgili de nafaka öde o zaman.
Evet.
Bütün masraflarını gör.
Ödeyeceğim, ödeyeceğim. Ondan yana da ödeyeceğim. Onu üstümden düşürmeyeceğim.
Yakında işte
Ona da nafaka ödeyeceğim. O da benim bir.
Sende 1 lira para yok be.
ya bırak
He?
Cebinde 5 kuruş para yok.
Ulan aç
Allah aşkına ya,
Paran yok be.
insan. Sen mi benim karnımı doyurursun?
biraz mantıklı ol, mantıklı
Aç insan.
Aynen açsın.
mantıklı. Neyse şimdi geliyoruz.
Seni